Şu an karşınızda Xiaomi'nin son bombası Pad yedi ailesinden Pad yedi Pro bulunuyor dostlar. yirmi altı bin liralık fiyatıyla on iki beş yüz on ikilik modelini satın alabiliyorsunuz. Alınır mı alınmaz mı genel detaylarıyla özelliklerini inceleyip karar vereceğiz. Ve bu tablette oyun testleri dahil farklı testlere göz atacağız. O yüzden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Güzel videolar gelecek. Kutu içeriğini değerlendirecek olursak bir kutu açılış videosu yapmak istemiyorum dostlar. Çünkü içerisinden gerçekten öyle bir şey çıkmıyor yani hemen göstereyim. Zaten ben çıkarttım ama yani kutunun içerisinden gerçekten çok bir şey çıkmıyor. Şöyle bir kılıfın içerisinden zaten tablet çıkıyor dostlar. Burada en dikkat çeken özelliklerini zaten bu kılıfın üzerine yerleştirmişler. Garanti belgesi falan fişman. Bunlar çok önemli değil. Hepsi şu kutunun içerisinden çıkıyor. Gerçekten önemli değil. O yüzden çok fazla kutu içeriğine takılmayacağım ama premium bir kutu, sağlam. Okey. Ve kutunun içerisinden şöyle bir tane de şarj aleti çıkıyor. altmış yedi wattlık bu şarj kapasitesinden ve bu şarj aletinin detaylarına da göz atacağız. Bir tarafı adaptöre giren tarafı tip A ve tabletimize giren tarafı ise tip C dostlar. Bu tarz detayların üzerine dediğim gibi çok durmak istemiyorum. Şu an bu tableti Xiaomi'nin sitesinden alırsanız şöyle bir tane de kılıf veriyorlar dostlar. Buna Focus Keyboard demişler. Gerçekten adının hakkını da veriyor. Oldukça premium duran bir klavye olduğunu söyleyebilirim. Xiaomi'ye özel tasarlanmış. Direkt tableti taktığınız anda hemen şurasında minik dişli detayları var gördüğünüz gibi. Çok düşük gecikme oranlarında aynı bir laptop gibi kullanabiliyorsunuz. Touchpad'i falan gayet güzel çalışıyor. Klavye hissiyatı var. Arkada da aydınlatma seçeneği bulunuyor ve deri hissiyatlı bir yüzey tercih edilmiş. İç tarafında da yine kadife tarzında bir yüzey mevcut dostlar. Oldukça premium duruyor ama bunun için Xiaomi'nin internet sitesinden satın almanız gerekiyor dostlar. Bilginiz olsun. Diğer satıcılar bu paketi, bu hediyeyi vermiyor olabilir. Yine bu klavyenin özelliklerinden de bahsedeceğiz. Bilgisayar gibi, laptop gibi kullanabiliyor muyuz? Bu gibi detaylara da odaklanacağız dostlar. Hemen şöyle bir isterseniz tabletimizi takalım. Bakın klavyemizi açtık bu şekilde. Tableti geldim. Şöyle basit bir şekilde buraya koydum. Hoba, hemen zaten direkt uyanıyor dostlar. Üç parmağınızı kaldırın. Direkt bilgisayar kullanırmışsınız gibi çok seri bir şekilde geçişler yapabiliyorsunuz. Bu klavyede eleştireceğim en önemli nokta Türkçe harfler yok. Yani Xiaomi'den bunu beklemezdim. Birçok klavye markası zaten Türkçe harfleri koymuyor. Tamam, okey, ama Xiaomi yıllardır sen zaten ülkenin en çok satan telefon modelisin. Tabletlerin, telefonların ülkenin bitki örtüsü. Yani böyle bir ürünü ülkemizde satıyorsan bence en azından Türkçe harfleri koyman gerekiyordu. Bakın ben bunu klavyelerde çok takmıyorum. Hani böyle doğrudan mekanik klavye satın alımlarında gerçekten çok takmıyorum. Çünkü çoğu Asya pazarından direkt satılmak üzere üçüncü taraf böyle satıcılar tarafından getirildiği için özellikle bu Türkçe harfler olmuyor. Ama yani Xiaomi gibi bir markanın Türkçe harfler koymaması birazcık can sıkıcı bir durum. Onu eleştirmem lazım. Akıllı uyandırma ve uyku özellikleri mevcut zaten. Bakın şöyle tuttum, tamam mı? Kapattım. Hop zaten uyudu. Aynı bir laptop gibi açamıyorsunuz ama şöyle. Böyle iki elinizle tutmanız lazım. Hop açtığınız zaman direkt zaten. Ve şunu da iletmem gerekiyor dostlar. Bu sadece Pad yedi Pro ile gelen bir Focus Keyboard. Yani Ne demek istiyorum? Normal Pro modeli değil, düz modelini alırsanız özellikleri bakımından daha kötü bir klavye ile geliyor. Bunu söylememe gerek var mı artık bilmiyorum ama bir yine videonun detaylarına inmeden ben bir söyleyeyim. Kesinlikle bu video Xiaomi tarafından desteklenmiyor dostlar. Biz tamamen kendi paramızla aldık. Kendi paramızla aldığımız için aslında Xiaomi gönderse de fark etmiyor. Olumlu veya olumsuz yönlerin hepsini biz dürüstçe söyleriz. Yani bu konuda emin olabilirsiniz. Kesinlikle bizim burada marka kazanmak gibi bir derdimiz yok. Kanalımızın en büyük amaçlarından biri de bilinçli tüketiciler oluşturmak dostlar. Umarım bunu başarabiliyoruzdur. Düz Xiaomi Pad yedi ve Pro farklarına değinecek olursak düz Pad yedide sekiz gigabayt RAM, Pro'da on iki gigabayt RAM bulunuyor dostlar. Kamera farklılıkları da söz konusu. Pro modelde, şu an elimizde tuttuğumuz bu Pro modelde elli megapiksellik bir A I kamera bulunuyor. Zaten üzerinde de yazıyor dostlar. Ama düz modelde on üç megapiksellik bir kamera bulunuyor. İşlemci tarafında da yine farklar söz konusu. yedi Plus Gen iki düz Pad yedide, sekiz S Gen üç ise Pro modelinde bulunuyor. Bu sekiz S Gen üç gerçekten oyun performansı konusunda da yetenekli bir chipset. Bunu da birkaç videoda beraber göreceğiz. Ayrıca tabii ki kamera özelliklerinin de farklılıklar gösterebileceğini siz az çok anlamışsınızdır. Bağlantı özellikleri konusuna gelecek olursak yine ben ekranınıza bağlantı özelliklerini yansıtmış olacağım ama Wi-Fi altı E ve Wi-Fi yedi olması en büyük farklılıkları diyebilirim. Ha, Wi-Fi altı E yetersiz mi? Hayır dostlar, kesinlikle günümüzde yetersiz bir Wi-Fi teknolojisi değil. Ama hani en son çıkanını koymaları da gerçekten güzel bir şey. Tasarım detaylarına ve ekran özelliklerine göz atacak olursak ben her tarafını parmak izi yaptım tabletin ama <laughs> yine de birazcık bahsedeyim. Temiz bir şekilde çektiğimiz stok görüntüler de zaten karşınıza gelecektir dostlar. beş yüz gram ağırlığında kibar ve ince duran bir tasarımı var. Net bir şekilde söyleyebilirim ince durduğunu. Yani hiç böyle beş yüz gram hissettirmiyor ve elinizdeki duruşu hem oyun performansı konusunda baya iş yapacak gibi, hem de şöyle bir açıp da bir film, dizi bir şey izleyeyim dediğinizde ince çerçevelerinin bulunması gerçekten hoşunuza gider gibi duruyor. Hemen şurada direkt zaten kilit açma tuşu bulunuyor. Kameranın böyle çentiğiyle eşdeğer bir hizada. Onun haricinde sağında solunda ses açma kapama tuşu var dostlar ve şurada bir tane parmak izi okuyucusu bulunuyor. Tip C portu ve hoparlör çıkışları da sağda ve solda yer alıyor dostlar. Dolby Atmos desteği de var, bilginiz olsun. Gizli anten tasarımına sahip olması da oldukça güzel. üç nokta iki K çözünürlüğe sahip ve yüz kırk dört hertz ekran bulunuyor. Yani sekiz S Gen üç chipsete düzgün bir şekilde optimize edilmiş rekabetçi bir oyunu yüz yirmi F P S'in üzerinde destekliyorsa oynayabiliyorsunuz. Bu da bence en büyük artılarından birisi. yirmi altı bin lira fiyata satıldığını düşünürsek günümüzde birçok iPhone'un düz modellerinde ve özellikle iPad Air'larda hala altmış hertz ekran kullanılınca yani artık Apple'ın da kendine gelmesi gerektiğiyle ilgili bir mesajı buradan <laughs> vermiş olalım. on bir nokta iki inçlik bir ekranı bulunuyor. üçe iki orana sahip. üç yüz kırk beş P P I seviyesine sahip. H D R desteğiyle sekiz yüz nite kadar parlaklığı çıkabiliyor dostlar. Ama doğruyu söylemek gerekirse uygun fiyatlı bir tablet olduğu için I P S L C D ekran tercih edilmiş. Yani fiyatının uygun olmasının sebeplerinden birisi hani artık O L E D ekranlı tabletleri de görmeye başladık. Birazcık daha P P I değeri yoğun olsa, ekran parlaklığı birazcık daha fazla olsa kesinlikle hani daha iş yapardı. En azından film veya dizi keyfiniz daha iyi konumda olabilirdi ama H D R bir şekilde video izlerken sekiz yüz nit parlaklığa ulaşması da gayet güzel, gayet yeterli duruyor. üç yüz altmış hertz'e kadar yükseltmek mümkün ve çizim moduyla kalem kullanırken iki yüz kırk hertz'e kadar ekranın yenileme hızını arttırabiliyorsunuz dostlar. Orijinal renk uyumluluğu, güneş ışığı modu, D C I P üç, Pro H D R ve H D R on desteği bulunuyor. A I görüntü motoru mevcut, Dolby Vision desteği var, su geçirmez dokunmatik teknolojisi, okuma modu, uyarlanabilir renk modu gibi seçenekleriyle mat ekranlı modelini özellikle satın alırsanız hani çizim tableti olarak da kullanabileceğiniz uygun fiyatlı modellerden biri olmuş. Bu tarz ekran özelliklerine sahip olması hem oyun deneyiminizi hem bir şey çizerken ki deneyiminizi, üstelik film izlerken, dizi izlerken yani genel ekran kullanımı deneyiminizi gerçekten arttırabilecek şeyler. Renk doğruluğunun özellikle yüksek olması mükemmel. Ama tabii ki I P S L C D bir ekranı O L E D ile kıyasladığınız zaman ciddi anlamda arasında hem renk hem de canlılık anlamında baya fark oluyor. Tabletin ekranından bahsetmişken dostlar gerçekten kilit ekranını özellikle çeşitli şekillerde özelleştirebiliyorsunuz. Bu özellikle iOS'un bir güncellemesinden sonra sayıların böyle görselin arka planında kalması falan hani çok milletin hoşuna gitmişti. Aynı şekilde bu tablette de çok farklı seçenekler mevcut. Zaten Android'in tema özelleştirme sistemi meşhurdur. Her ne kadar Apple bunu telefonlarında böyle çok büyük bir yenilik getirmiş gibi lanse etse de gerçekten emin olabilirsiniz dostlar. Bu her zaman için Android'de var olan bir özellikti. Çok daha fazla kişiselleştirilebilir cihazlardır Android cihazlar. İstediğiniz kilit ekranı şeklini rahatça yapabilirsiniz ve şu anda akıcılığını görüyorsunuz zaten gayet güzel. Hani bu tarz şeylere takılır mısınız bilmem ama düzenli olarak kullandığınız bir cihaz olunca kişiselleştirme özelliklerinin de böyle fazla olması insanın gerçekten hoşuna gidiyor. Çünkü bazı kilit ekranı tasarımları şöyle hani bir kilidi açınca insanı gerçekten cezbediyor. HyperOS iki ile beraber dostlar Xiaomi yapay zeka özelliklerine de baya baya çalışmış. Gerçekten ciddi ciddi ekosistem özellikleri de eklemiş. Metin ve görüntü arama seçeneği koymuşlar. Toplantı yapma veya oluşturma gibi ofis görevleri yapan yapay zeka özellikleri eklemişler. Ve biliyorsunuz Google'ın artık OK Google dediğimizde açılan bir Google'ı yok. Gemini sistemiyle geliştirdiler bunu. Hani direkt Gemini ile eş zamanlı çalışan bir tablet. Biliyorsunuz Çinli geliştirici Huawei bu konuda çok mimli. Sonuçta Xiaomi de Çinli bir geliştirici. Çinli bir telefon ve elektronik cihaz üreticisi. Ama Google'la direkt doğrudan çalışabiliyor. Demek ki Huawei'de varmış bir şeyler diyor insan artık. Yapacak bir şey yok dostlar. Gemini'ye hızlı erişebiliyorsunuz ve Gemini Live özelliğiyle Gemini ile chatleşebiliyorsunuz. Orada Gemini diye mi okunuyor, Gemini diye mi okunuyor tam olarak bilmiyorum ama ben artık gördüğüm gibi telaffuz ediyorum. Çok fazla bunlara takılmıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Hani çok da Takılmayı sevmiyorum. Çok böyle İngiliz gibi <laughs> İngiliz aksanıyla, Amerikan gibi Amerikan aksanıyla konuşmak bana çok doğru gelmiyor. Tabii olabildiğince doğru telaffuz etmeye çalışıyoruz ama ister istemez yani dilimiz sürçebiliyor dostlar. Gemini görüntü oluşturma özellikleri de bulunduruyor. A I sistemlerde çizilenler, yazılanlar ve formül tamamlama, problem çözme gibi özellikler eklenmiş. Yani bunu okulunuz için öğrenciyseniz kullanmak istiyorsanız bu tablet her türlü işinizi görebilecek yapay zeka özellikleriyle donatılmış. Gemini'yi çok aktif bir şekilde uygulama kullanırken bile kullanabiliyorsunuz. Hani Hey Google dediğinizde zaten direkt açılıyor. Ben şu an bunu kurmadım ama onları da inceleyeceğiz. Kısa videolarda olsun, uzun videolarda olsun. Xiaomi Pad yedi Pro'nun detaylı incelemeleri gelmeye devam edecek. Tekrardan söylüyorum, P U B G Mobile ve en ağır oyunlarda bu tableti ve tabii ki içerisindeki chipset Snapdragon sekiz S Gen üçü test edeceğiz. O yüzden bakın ciddi söylüyorum ve abone olup bildirimleri açın oğlum. O kadar video hazırlıyoruz. Yani şöyle hemen bir klavyemizi alalım. Yine bilgisayar deneyiminden de bahsedelim. Çünkü şöyle gördüğünüz gibi abi bunu cuk diye taktığınız zaman ciddi anlamda hani bir bilgisayara dönüşüyor. Laptop mu alsam, tablet mi alsam konularında kararsızsanız HyperOS iki ile beraber gerçekten böyle bir Android tableti bilgisayar gibi kullanabiliyorsunuz. Birçok pratik işlemi var. Mesela tarayıcıya girdim, hop aşağıya aldım. Play Store'a girdim, hop aşağıya aldım. Diyelim ki ayarlara girdim, hop aşağıya aldım. Özellikle laptoplardaki touchpad kontrollerinden alışmışsınızdır. Bakın böyle böyle geçişler çok rahat yapılabiliyor. Hemen şöyle yukarıya kaldırdığımda sekmeler açılıyor. Şöyle aşağı doğru çektiğimde aynı şekilde ekran görüntüsü alabiliyor. Bu gibi özellikleri bulunduran bir akıllı klavye olması zaten bilgisayar deneyimine oldukça yaklaştırıyor sizi. Yani diyebiliriz ki Focus Keyboard ile rahat bir kullanım mevcut. HyperCore teknolojisiyle çok iyi çalışan bir HyperOS var karşımızda dostlar. Akıcı animasyonlar ve hızlı başlatma seçenekleri, çoklu görev yapıyor olsanız bile sorunsuz bir deneyim yaşıyorsunuz. Çalışma modu özelliği harbiden sizi laptop deneyimine bir tık daha yaklaştırıyor. Telefonunuza doğrudan bağlanabiliyorsunuz Xiaomi Pad'le ve Xiaomi Pad üzerinden telefonunuzu aynı ana ekranda kontrol edebiliyorsunuz. Ama burada önemli bir konu var. Xiaomi telefonunuzun olması gerekiyor dostlar. Hani rastgele bir Android'i kullanamıyorsunuz. Hani bunu ilerleyen zamanlarda üçüncü taraf uygulamalarla yapabilir misiniz bilmiyorum ama hani günümüzde de zaten bunu yapmak mevcut. Burada amaç Xiaomi entegrasyonunu sağlamak. Yoksa dediğim gibi bunu üçüncü taraf uygulamalarla farklı modeller arasında da yapabiliyorsunuz dostlar. Oyun ve pil performansını da konuşmak istiyorum çünkü gerçekten devasa bir pili var dostlar ve günlük kullanımda sizi harbi harbi böyle götürebilecek bir pile sahip. Oyun performansı hakkında tabii ki görüşlerimi belirteceğim ama buna özel bir video yapacağımız için detaylı performans testlerini burada açıklamayacağız. Snapdragon sekiz S Gen üç kayda değer bir oyun performansı sunar. Detaylı oyun testleri videosu zaten gelecek dedik ama Snapdragon sekiz S Gen üçün performansından bahsedecek olursak hani sekiz Gen üç kadar iyi değildir Ama kesinlikle hani birçok oyunu da doksan F P S ve üstü oynatabilecek seviyede bir işlemci. sekiz bin sekiz yüz elli miliamperlik dev bir bataryanın yirmi saate kadar video izleme süresi sunması bence harbiden güzel. Ayrıca Xiaomi Surge G bir pil yönetimi yonga seti ve Xiaomi HyperOS iki optimizasyonuyla ciddi söylüyorum tüm gün ofis işlerinizi halledebileceğiniz, saatlerce P U B G Mobile oynayabileceğiniz bir tablet diyebilirim. Ama tabii ki unutmayın, ne kadar serin tutarsanız o kadar oyun performansında problem yaşamazsınız. Oyun testi videosunu sakın kaçırmayın. Genshin'den P U B G'ye, hatta aklınıza gelmeyecek çok böyle test videolarında kullanılmayan oyunlarda bile test edeceğiz. yüz kırk dört hertz ekrana sahip olduğu için böyle rekabetçi oyunlardaki performansına da odaklanmak istiyorum. O yüzden tekrardan hatırlatıyorum. Kesinlikle abone olup bildirimleri açın. Yapay zekalı kamerasından bahsetmem gerekirse hani adamlar özellikle elli megapiksel A I kamera demişler ama yani şöyle söyleyeyim size, ciddi ciddi böyle çok iyi bir kamera var diyemem. Gerçekten çok iyi bir kamera var diyemem. Yani düzgün bir ışıklandırmada kesinlikle güzel videolar çekebiliyor. bin seksen p altmış F P S, dört K'yı altmış F P S çekebiliyor. Özellikle Xiaomi'nin amiral gemisiyle yarışamaz ya da herhangi bir modelin amiral gemisiyle yarışamaz ki yirmi altı bin liralık bir tabletten zaten de böyle bir performans beklemek doğru değil. Hani kötü de bir kamera diyemeyiz, iyi de bir kamera diyemeyiz. Hani tablet kadar bir belge okutacaksınız, elinizde tablet var, bir şey çekeceksiniz hemen, portre modu lazım oldu. Hani o tarz şeyler problem değil ama iyi bir kamerasının olduğunu söyleyemem. Telefon kamerası kadar, amiral gemisi kameraları kadar değil. Hatta fiyat performans bandında satılan Tecno'nun, Samsung'un birçok telefonu çok daha iyi fotoğraf çekiyor bile diyebiliriz dostlar. Bağlantı özelliklerini konuşacak olursak U S B üç nokta iki Gen bir desteğiyle veri aktarım hızı gerçekten yüksek dostlar ama bunu destekleyecek kabloyu ayrı almanız lazım. Bilginiz olsun. Wi-Fi yedi ve Wi-Fi Direct özellikleri zaten mükemmel. beş gigahertz, iki nokta dört gigahertz dual band sisteminin bulunması, Multilink Operation desteğinin bulunması ve şu an zaten ekranınızda gördüğünüz diğer bağlantı özellikleriyle yirmi altı bin liranın üstünde bir performans sunduğunu bu Double Dot'un söyleyebilirim. Videoyu sonlandıracak ve kendi görüşlerimi doğrudan size iletecek olursam bu bir ilk bakış videosuydu dostlar. Kutu açılımı gibi değil de bir tabletin özelliklerine bakmak istedim sizinle beraber. Yine ayrıntılı testler gelmeye devam edecek dediğim gibi. Gidip bu tableti Xiaomi'nin internet sitesinden alırsanız şöyle bir klavyeyle satın almış oluyorsunuz. Bu da laptop almak istemeyen ama laptop deneyimi yaşamak isteyen birçok kullanıcı için ideal bir kullanım şekli olacaktır. Özellikle HyperOS iki ile beraber gelen ve bu klavyenin gücünden, özelliklerinden yararlanabildiğiniz çoklu görev sistemi ve yapay zeka desteği sayesinde harbiden laptop deneyimi yaşıyorsunuz. Ama tabii ki böyle CapCut gibi uygulamaları kullanırsınız ama hani birazcık daha böyle detay artar, üç boyutlu işler devreye girer ya da Premiere Pro kullanmanız gerekirse tabii ki bir laptop izlenimi yaratmıyor. Kalemini de alırsanız tam bir öğrenci paketi olur. Yani al bunu üniversiteyi bitir, al bunu liseyi bitir, sorunsuz deneyim sunabilir. Ben ekran özelliklerini beğendim. Sadece şunu net bir şekilde eleştireceğim ama yapacak bir şey yok artık fiyatını da düşününce. I P S L C D ekran ve üç yüz kırk beş P P I Birazcık böyle hani daha yüksek P P I değerlerine sahip bir tablet kullandıysanız ve daha sonrasında chipsetinden dolayı bu tablete geçiyorsanız biraz canınızı sıkabilir. sekiz yüz nit parlaklığın üzerine çıkmasını isterdim. bin beş yüz bin altı yüz nitlere kadar çıkması kesinlikle karanlık ortamlarda böyle film deneyiminizi P P I seviyesi, piksel yoğunluk seviyesi yüksek olsaydı böyle daha üst seviyelere taşırdı. Ama onun haricinde bence bu tabletin bir eksisi yok arkadaşlar. Kesinlikle şu anki izlenimlerime bakarak alınabilir diyebilirim. Pad yedi mi Pad yedi Pro mu diye soracak olursanız abi aralarında ortalama on bin lira gibi fark var. Kesinlikle yedi Plus Gen iki chipset de kötü bir chipset değil ama hem genel özellikler hem de böyle bağlantı özelliklerinden kaynaklı ve daha iyi batarya performansını sergileyeceğini düşündüğüm sekiz S Gen üç bence Pad yedi Pro'nun tercih edilmesini sağlar. Bu artık siz bir üniversiteye gidecekseniz kesinlikle bence Pad yedi Pro alın. Hem çizim yapacaksanız daha avantajlı olur. Ama böyle daha küçük yaşta birine bu tableti alacaksanız hani Pad yedi ile de işinizi çok rahat bir şekilde görürsünüz dostlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden, işinize yarayan bir video hazırlayabilmişimdir. Beğenirseniz çok sevinirim. Görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.